Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olacak mı olmayacak mı tabii belli değil. on dokuz yirmi altı Aralık'la ilgili olarak e, Sayın Cengiz'in bir açıklaması oldu. Hodri meydan dedi. Gelin e, seçimi yapalım. E, Normalde Mayıs ayındaki olağan genel kurul öncesinde bir sadece seçim maddeli, yani seçim maddeli derken sadece e, mali olarak ibra edilip edilmeme konusunun gündem dışında e, olduğu bir seçim kararı alındı. Bununla ilgili e, önümüzdeki hafta içinde İstanbul Valiliği'nin Dernekler Masası'nın yapacağı açıklamayı bekliyoruz. Oradan karar gelirse. Orada da yalnız sen bir şey söylüyordun.
Evet, şimdi Bahri'ye teyit ettirdim. Bahri Avadır'a mesaj yazıyordum. Ee, bu, bu nerede yapılıyor?
Hmm.
Ee, madde yirmi yedi diyor TÜZÜK'te.
Tüzüğünün.
Olağan ve olağanüstü seçim toplantıları Galatasaray Lisesi Tevfik Fikret Salonu'nda hafta sonu tatil günlerinden birinde yapılır diyor. Yani şimdi alan, pandemi, fiziksel koşullar hani nasıl yapılır onu da bilemiyorum.
Değişmez.
Hani diyelim ki izin aldık.
Tevfik Fikret, Tevfik Fikret Salonu derken e, acaba Tevfik Fikret'in bahçesi de değerlendirilebilir mi? Yoksa sadece salon kapalı bir alan, e, sadece burada yapılır olarak mı okumak lazım?
İfade salonu dediğine göre biz onu yani salon anlıyoruz yani.
Evet. Evet, salonu anlıyoruz.
Bu arada salon salomanje değil, öyle anlamıyoruz.
Evet, evet.
Şimdi o alan fiziksel olarak yeterli şey mi?
Evet.
Hani yeter mi? Bu, bu duruma uygun mu?
Evet.
İki, acaba hani yarısı içeride, yarısı işte Zoom, WhatsApp, hani böyle bir teknolojik iletişimle, dijital iletişimle halledilebilir mi? Herhalde bunları düşüneceklerdir. Çünkü gördüğümüz kadarıyla bir de hani üyelerin yaş ortalamaları düşünüldüğünde, değil mi?
Hmm.
Hani yani o kadar üyesi var, yaş ortalaması var, işte
Sıkıntı.
Yüksek.
onların hepsi sanki başlı başına teker teker hepsi birer sorun yani.
Yani seçim kararı netleştikten sonra üzerine konuşmak gerekir ama bence seçim e, kararı kaçınılmaz gibi gözüküyor.
Peki.
Yani çok büyük bir tazyik vardı başkana karşı bu kararı alması yönünde. Hatta yani kulislerde Ocak ayında mutlaka seçim zaten olacak. Yani e, açıkladığında başkan bir ay önce de bir tarihe aldı. Biraz yaptığı açıklama içerisinde kırgın olduğunu, hep bir seçim havasında çalışmasından dolayı kırgın olduğunu.
Niye Ocak ayında niye kesin olacak?
Yok, yani e, kuliste konuşulanlar da Ocak'ta kesin zaten bir seçim yapılacak.
Mayıs ayında ha.
Yani bu karar açıklanmadan önce de böyle konuşmalar hep yapılıyordu. Yani bir muhalif kesimde çok fazla konuşuluyordu. Yani kaçınılmazdı gibi gözüküyor. Biraz başkan e, o gelen tepkiye karşılıksız kalmadı. Ama tabii sonuçta şu andaki olağanüstü durumda olduğumuz için olup olmayacağı belli değil. Ondan sonra seçimi konuşuruz. Yani ne olur, ne nasıl bir seçim olacak, kim daha kuvvetli? Çünkü yani Mustafa Cengiz seçildiği dönemde herkes Dursun Özbek ismini yazıyordu.
Dillendirirken.
Yani kaç oy alacağını, kaç fark olacağını konuşuyordu.
Bir sürpriz oldu.
Hiç kimse şey vermiyordu.
Evet, net net bir sürpriz oldu.
Evet, ve orada e, İrade koyan genç e, kongre üyeleri vardı. Yani onların kararı da bence bu şeyin içerisinde önemli. E, yani olursa bu seçimde, olmazsa Mayıs ayındaki seçimde bence önemli.
Ama tabii her şeyin ötesinde Galatasaray'ın e, yani ya Sayın Cengiz ya da gelecek olan yeni yönetim itibariyle çok ciddi bir mali portre bekliyor. E, yapılandırmayla ilgili imzası var.
Kaçınılmaz.
E, imzayı attığınız e, noktadan sonra e, önümüzdeki yıllar boyunca e, yönetimde olun ya da olmayın kişisel sorumluluğunuz söz konusu vesaire vesaire. Çok e, ciddi bir e, fotoğraf var ortada Galatasaray'la ilgili. Bu daha tabii çok daha konuşulacak. E, tabii geçen hafta e, bakıldığı zaman Galatasaray e, milli maç arasına girmeden önce çok e, çok ama çok önemli bir galibiyet aldı. Yani e, Sivas galibiyeti.
Çok önemli üç galibiyet aldı.
Tabii tabii yani düşün, o üçüncü seri olarak öyle ama Beşiktaş puan kaybetmiş üç, Fener kaybetmiş üç, altı, Kasımpaşa iki puan kaybetmiş. Ee, şey,
Alanya.
Alanya.
Alanya iki puan kaybetmiş sekiz, Trabzon iki puan kaybetmiş on. Siz üç puan almışsınız. Yani sanal olarak on üç puanlık bir e, maçı almış oldu. E, ve e, bir anda Galatasaray'ı yukarıya zıplattı bu galibiyet ve e, puanını on altı yaptı. Şu anda Alanyaspor ve Fenerbahçe'nin arkasından, Fenerbahçe'nin hemen arkasında üçüncü sırada on altı puanda. Fenerbahçe için neler söylersin e, Mustafa?
Futbol Aklı programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetelerdeki Galatasaray başlıklı haberlere göz atalım. Radamel Falcao'dan müjdeli haber geldi. Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı futbolcusu Radamel Falcao ülkesinin basınında konuştu. Sakatlığı hakkında bilgi veren Radamel Falcao, Galatasaray taraftarlarını sevindiren bir açıklamayı yaptı. Galatasaray'da bir süredir sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen ve Sivasspor maçının ardından milli maçları da kaçıran Radamel Falcao, Kolombiya basınında konuştu. Falcao yaptığı konuşmada rehabilitasyon sürecini iyi işlediğini ve tedavisinin doğru yolda ilerlediğini dile getirdi. Kolombiyalı golcü açıklamasında kendimi çok daha iyi hissediyorum. Rehabilitasyon süreci çok iyi geçti. Spor salonunda çalışıyor ve kısa süre içerisinde döneceğim. Bütün çalışmalarım olumlu geçti dedi. Öte yandan haberin detaylarında yirmi üç Kasım Pazartesi günü Galatasaray'ın oynayacağı Kayserispor karşılaşmasında Falcao'nun sahada olmasının beklendiği kaydedildi. Umarım Kayserispor karşılaşmasında sahada olur. Çünkü şu anda kendini iyice toparladı. Galatasaray'da Marcao'nun yerine Atilla Szalai Fatih Terim de onay verdi. Avrupa kulüplerinin radarına giren Marcao'nun satılması halinde stoper bölgesini güçlendirmek isteyen Galatasaray'da A E L Limassol forması giyen Atilla Szalai yakından takip ediliyor. Teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibinin de Macar stoperin transferi için onay verdiği öğrenildi. Galatasaray'da uzun süredir Marcao ve Luyindama'nın birisinin satılıp buradan gelecek parayla üç transfer yapılması konuşuluyor.
Aslanda teknik direktör Fatih Terim her ne kadar bu ikilinin bozulmasını istemese de hep öne çıkardığı Galatasaray menfaatlerini düşünerek olası satışa engel olmayacak. Marcao sol ayağını çok iyi kullanması ve gençliği sebebiyle transfer ihtimali daha yüksek isim. İmparator da onun benzeri oyuncularla ilgileniyor. Fatih Terim ve Scout ekibinin onayından geçen isim ise Atilla Szalai. Macar futbolcu kariyerini A E L Limassol'da sürdürüyor. İmparator yirmi iki yaşındaki oyuncunun da tıpkı Marcao gibi genç döneminde sarı kırmızılı renklere bağlanmasını istiyor. Cimbom Marcao'yu dört milyon euroya almıştı. Sezon başında on iki milyon euroluk teklifler geldi. Fatih Terim Szalai'nin de benzer bir potansiyel olduğunu düşünüyor. O da tıpkı Marcao gibi sol ayağını raket gibi kullanıyor. Galatasaray'da Emre Akbaba kararı. Fatih Terim'in gelecek planları arasında yer alan Emre Akbaba'nın sezon sonunda bitecek sözleşmesi en genç devre arasında uzatılacak. Garanti ücreti bir milyon yedi yüz elli bin euro olarak yazılsa da euro kuru beş nokta ikiye sabitlenen Emre sarı kırmızılı kulüpten yıllık dokuz nokta iki milyon T L alıyor. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun yeni sözleşmesinde ücret tamamen T L'ye çevrilecek ve kendisinden de maddi anlamda fedakarlık yapması istenecek. Emre Akbaba'ya önerilmesi düşünülen rakam ise altı yedi milyon T L seviyesinde. Emre'nin teklif gelmesi halinde pazarlık yapmadan Galatasaray'la sözleşmesini uzatmaya hazır. Bence de maddi anlamda fedakarlık yapacağını düşünüyorum. Çünkü Galatasaray yüksek yatırım yaptı fakat sürekli sakatlandığı için istenilen performansı bir türlü yakalayamadı. Terim'e transfer garantisi geldi. Sarı Kırmızılardaki seçim rüzgarları Ocak ayında gerekli takviyelerin yapılmasını bekleyen Fatih Terim'i tedirgin etmişti. Ancak Başkan Cengiz'in şartlar ne olursa olsun transferler konusunda sözünü tutacağı öğrenildi. Galatasaray'da Başkan Mustafa Cengiz ve kurmayları on dokuz yirmi beş Aralık tarihleri için seçim kararı alması sonrası Florya'da tedirginlik yaratan bir durum oluşmuştu. Başkan adaylığı konusunda Metin Öztürk, Cengiz Özyalçın, Burak Elmas ve Ali Fetinoğlu isimleri gündeme gelmişti. Başkan Cengiz'in şu anda başkanlık için verdiğim bir karar yok. Sağlığım sebebiyle ailem ve doktorlarım devam etmemi istemiyor açıklaması da kafalarda soru işareti yaşatmıştı. Terim'in sezon başında istediği ve gönderilmesini talep ettiği isimlerde bir hareketlik gerçekleşmedi. Sonrasında yönetimle arası açılan ancak daha sonra yapılan toplantının ardından devre arası için söz alan tecrübeli hocanın kafasında Cengiz'in aday olmaması ya da olsa da seçilmemesi halinde takıma gerekli takviyelerin nasıl yapılacağı konusunda soru işareti oluştu. Ancak Cengiz ve diğer yöneticilerin Ocak ayında alınması planlanan futbolcular konusunda çalışmalarını büyük bir titizlikle sürdürdükleri ve Fatih Hoca'ya bu konuda garanti verdikleri konuşuluyor. Sarı Kırmızıların başkanı Cengiz, olası bir görevinden ayrılma durumunda bile kendisinden sonra gelecek yönetime planlanan transferler için tam destek verecek. Monaco'dan Onyekuru, Wolfsburg'dan Yunus Mallı, Fulham'dan Seri ve Fortuna Düsseldorf'tan Kenan Karaman için temasların başladığı ve tüm hızıyla da görüşmelerin sürdüğü gelen haberler arasında yer alıyor.